Selamünaleyküm, hayırlı geceler ve şimdi neredeyiz? Bir mezarlığa geldik ve mezarlıkta da boş kazılmış bir mezar var. Bu mezara da kimin gireceği şimdiden belli. Ve bizim mezarımız da belli. Yani dönüp dolaşıp geleceğimiz yer neresi olacak? Mezar olacak. Ve bunun için de ne yapmamız lazım? Geleceğe yönelik hesap kitap yapmamız lazım. Gelecekte bizi bekleyen son ne olacak? Ve bu mezar olacak. Bedenimiz çürüyüp gidecek. Bedenimizin bir kutsallığı yok. Kutsal olsaydı zaten ne olmazdı? Çürüyüp gitmezdi. Kemiklerimiz toz haline gelmezdi. Ve kutsallık dediğimiz şey de esasen Rabbimizle bağ kuran, bizim Rabbimizle bağ kurabileceğimiz bir araç. Peygamber Efendimiz bir kutsal bizim için ve aynı şekilde Kur'an-ı Kerim kutsal, Kabe'miz kutsal, Mescid-i Haram kutsal ve kutsal beldelerimiz kutsal. Çünkü o beldelerle Rabbimize bağ kurabileceğimiz bir anlayış geliştirebiliyoruz. Esasen toprak kutsal değil, o bölgenin bizim için ifade ettiği anlam kutsal. Aynı Türk bayrağının bizim vatanımızın, milletimizin, bağımsızlığımızın, özgürlüğümüzün bir anlamı taşıdığı gibi, yoksa bir bez parçası ve bir anlam ifade etmiyor ama kırmızı renk ve ay ve yıldız gelince ne oluyor? Bir anlam ifade ediyor bizim için. Aynı bu kutsal topraklar da bu şekilde. Yani Rabbimize bağ kurabileceğimiz bir alan, bir çevre. Aynı şekilde Hz. Nuh Aleyhisselam gemisi de onun için kutsaldı ve Rabbimiz o gemiyle beraber kurtuluşa erdi. Ve bu şekilde kutsal olan şeylerle olmayan şeyleri ayırmamız gerekiyor. Ve şimdi bir mezar var ve bu mezara girmek biraz şov olur. Ama siz gördüğünüz zaman hani bir gelip düşünün. Aynı şekilde sizin isminizle aynı isme sahip olan bir mezarla karşılaşırsanız bir gidin selam verin, hal hatır sorun. Sana da benim ismimle hitap etmişler. Bana da senin isminle hitap ediyorlar ve bu şekilde dönüp dolaşacağımız, geleceğimiz yer burası mı? Neyden pişmanlık duyuyorsun? Bir sorun, merak edin. Halini hatırını sorun yani. Ne tavsiye eder? Ona bir kulak verin. Bu şekilde herkese hayırlı geceler inşallah. Rabbimizin hayırla erdirdiği kullardan oluruz.